Biraz usta ne olur.
Evet değerli dostlar, şu anda
Çürür mü?
Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyünde Asmalı'dayız. Burası rahmetli dedemden kalan bir miras arazisi babama. Babam da sağ iken çocuklarına buyurun dedi. Burayı siz istediğinizi yapın. Biz de Kardeşlik Bahçesi adını koyduk. Şu anda buraya 70 adet ceviz diktik. 7 kardeşiz. Ve 7 kardeşe 10'ar tane ceviz oldu. Şu anda da cevizlerimizin diplerini yaptık.
Yeter sana göre.
Dur bekle. Ceviz daha doğru. Diplerini yaptık ve arkasından da şu anda geldik, gübrelemesini yapıyoruz. Ne verdik dibine? Organomineral gübre verdik. Leonardit kaplama. Azot, fosfor, potasyum artı demir, çinko, bakır, manezyum. Arkasından da bir diatomit verdik. O da ne işe yaradı? O da vermiş olduğumuz suyun daha iyi tutup dibe birden inmesini engelliyor ve ağacı uzun süre sulamasak da dibin nemli tutmasını ve serin olmasını sağlıyor. Bu da ağacımızın hızlı gelişmesini sağlayacak inşallah. Ne diyoruz? Kardeşlere, eniştelere, bacılara, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet. Biri daha bire ceviz yiyor.
He. Al, vazgeç.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz.
Cevizler.